Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Nur ve bugün arkadaşlar Rocket League oynuyoruz. Şu an altın 2 küme 3'üm. Altın 2 küme 3'e kadar düştüm. O zaman maça geçelim. Evet arkadaşlar, maça geçtik. Normalde bundan önce bir video daha çektim ama sanki o video tam olmadı gibi. Bayağı mağlubiyet aldık. Bakalım hangi ikisinden birini atacağım artık. Hangisini atarım bilmiyorum. Veya ikisini de atar mıyım? Şöyle vuralım. Gelen top sektirdim. Orta geldi. Ortaya güzel bir kafa vuruşu geldi. Güzel. İnşallah bu video çıkar. Gene laptop'tan çekiyorum. Mouse'a hiç alışık değilim. Bazen topa vuramazsam kızmayın arkadaşlar. Şöyle bizim adama gönderelim. <laughs> Harika pas dedi adam da. O bunlar AFK galiba. Biri AFK bunlarda. İçeri geçelim. Orta gelir. Evet, bumpladım birini. Ama top bizim kaleye gidiyor. Oradan bir orta aç. Çok güzel. Tamam. Kendi ortasına kendi vurdu. Ben vuracaktım. Güzel. 2-0 öndeyiz. Evet, kick-off'a gidelim. Kick-off'u aldık. Nitro'yu da aldık. Topa da vurduk ama içeride bizden biri yok. Hemen geri dönelim. Şöyle köşeye atalım. En temiz. Adamlar iki kişi kazanırız zaten. Topu yakalasın diye attım da yakalayamadı. Yanlışlıkla bizim adama vurdum. Bizim adam da bana vurdu. Evet, gene lag çıktı. Ben anlamıyorum bu ping niye çıkıyor sürekli. Düzelme de düzelme. Bizim adamda da fena ping var. İkimizde de fena ping var. Vuramadık. Tamam, en azından vurmasın diye yukarı attık topu. Gene mi ping çıktı? Yok. Da bizim iki adamda da ping var. İnşallah yenilmeyiz bu maçı. O güzel kurtar. Sanki bir oyun donuyor gibi hala bende ya. Vuramadık. 12 nitro vardı zaten. Oo, bizim adam vuramadı, o sıkıntı. Evet, bizim adam vuramayınca o sıkıntı oldu. Neyse, çeviririz. Şöyle bir aşırtma attım. Gol mü? Oo, direkten döndü. Vur. O da direkten döndü. Tamam, en sonunda bizim adam vurdu attı. Güzel.
Bizim adam fena vurmuş. Matius atmış en sonunda. O zaman arkadaşlar ikinci maça geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Umarım bu maçı da kazanırız. Bakalım 4'te 4 yapabilecek miyiz? Evet, adamlar attı topu bizim tarafa. İnşallah ping çıkmaz. Tek umudum o. Şöyle bumpladım adama. Adam da beni bumpladı gerçi. Şöyle adamı bumplayayım, vuramasın. Oo, bizim takım vuramadı. Ben adamı bumpladım abi. Ya ne kurtarıştı ama diyor da ben orada adam bumpladım. Sizin kurtarmanız lazım. Ben orada adam bumplamışım zaten. Sen nasıl vuramazsın o topa? Senin önüne geliyor bir de. Ben arkadan geliyorum. Topa vursam yani kaleye girecek. Sen önden geliyorsun. O topa vurman lazım. Şöyle vurduk topa. Bir orta gelir mi? O nasıl bir orta abi? Bırak da vurayım işte ya. Ha, gerçi bizim adam değilmiş o. Vurdu bizim adam. Aha, çok güzel orta. Gol yapın bunu. Ana, vuramadık ya. Kimse vuramadı. Tamam, güzel uzaklaştırıyoruz. Kurtardı be. Hızlı da geliyorduk. Nasıl kurtardı anlamadım. Şöyle sektireyim. Oo, hadi. Yok abi, top kaleye girmeyeceğim diyor yani. Yani deniyoruz. Ataktayız ama gol atamıyoruz. Ah be, vuramadım. Arkama geldi gerçi zaten. Bizim adam da çalımı yedi. Golü de yedi. Bizim takım kendi arasında kavga ediyor. Hiç karışmayacağım. Gene lag girdi. Sıkıntı. Oo, fena lag girdi hem de. Golü yedik. Ya bu ping niye çıkıyor gerçekten hiç anlamıyorum arkadaşlar. Ama ping çıkıyor. Hem de oyunun en kritik anlarında çıkıyor ping. Düzelmesi de birkaç saniye alıyor. Anlamadım gerçekten. Takımda en yüksek reytingli benmişim. Defansta durayım bakayım. Buradan maçı çevirirsek güzel olur aslında. Evet, engelledi adam.
Bizim takım ne yapıyor anlamıyorum. Kendi arasında yazışıyor, kavga ediyor falan. Ah be. Orta gelir mi? Gelmedi. Dokunamadık. Şöyle şuradan bir ortayı biz açalım. Açamadık. Tamam, nitroyu aldık. Vurdum. Ah be. Adam vurdu. Oo, bizim takım birbirine giriyor. Ben de güzel vuramadım orada ama. Güzel. Şöyle bir kalkarım dedim de nitrom yetmedi. Güzel. Ama çevirecek kadar dakika kalmadı. Abi onu bile kurtardı ya. Adamlar iyi oynuyor. Bizimkilerden daha iyi adamlar. Aha, onu da atamadı. Tamam, maç bitecek. Kaderimize razı geliyoruz. Oo, yanlış vurduk. Oo, bizim adam harikasın gerçekten. Kendi kalesine gol attı. Bizim adam hem kendi kalesine gol atıyor hem bize kızıyor. Anlamıyorum yani. Sen attın kendi kalene golü. Çok hızlı geldi. Şeref golünü atalım bari. Attık, güzel. Yani kendi kalesine gol atıyor, bize kızıyor. Al işte. Bu da kendi kalesine vuruyor. Bizimkiler mental olarak güzel oynasalar aslında biz bu maçı çevirirdik de ama bizimkiler kavga etmeyi tercih ediyor. Bırak vurayım işte ya. O bump yedik. O bir daha bump yedik. Vuramadık. Bıraktım.
Bir gol daha atar mıyız? Vuramadık. O zaman arkadaşlar 3. maça geçelim. Evet arkadaşlar 3. maçımıza geçtik. Umarım kazanırız. Geçen maç çok toksik bir oyuncu vardı. Gene bizim takıma gelmiş o toksik oyuncu Zixon. Kendi kalesine de golü attı. Evet. Rocket League şaşırtmıyor. Kötü adamları gene bizim yanımıza atmaya devam ediyor. Bak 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 bak. O tam bir troll yani. Bu bence yani proje. Hem kendi kalesine gol atıyor hem bize kızıyordu geçen maç. Adamlar bizden daha kötü çıktı ama. Şu Zixon'dan nasıl gol yedi karşı takım anlamıyorum. Bakalım bu video çıkacak mı? O 0 nitron var. Şuradan bir yerden bir nitro bulsam. Ha, buldum patladım ya. Nitro bulduğum an patladım. Tamam. En azından açısını kapattık. Vuramadı. Pardon. Yanlışlıkla vurdum. Nitro sıkıntımız var bizim. Ah be. Ona vursam goldü yüksek ihtimal. Engelleyemedik. Abi nasıl vuramadık ona? Ah be. Ona vursak güzelce. Belki gol olurdu. Tamam, bumpladım adamı. Ah be. Patlatamadık. Tamam, vurduk, uzaklaştırdık. Şöyle de bir sektirdik topu. Kendi ortamıza da vurur muyuz? Vuramadık. Zixon'a bak, Zixon'a. Aha. Çok güzel. Bir kendi kalemize daha gol geldi. Hala bir de konuşuyor utanmadan. 2 gol kendi kalene attım be. İnsanda utanma olur konuşmaya. Aa, raporladım, inşallah ban yer.
Bizim adam da bana çarpıyor. Bizim öbür adam da iyi değil ki. Öbür adam da kötü. Hani Zixon kötü de öbürü iyi değil yani. O ikisi de kötü. Zor ya bu maç. Arkama geldi ya. Vursana işte abi. Hala diyor ki vuruşu yap diyor ya. Arkama top atıyor, vuruşu yapmamı bekliyor. Aynen kanka. Arkam dönükken vuracağım. Attım. Evet, sen de. Buna vuramıyorsun. Ne kurtarıştı ama. Abi adam attı ya. Adam atar çünkü belli zaten atacağım. Sanki golü ben yedirdim yani. Şöyle vurduk. Güzel de vurduk. Gol olur mu? Gol oldu. Asistimi vermedi. Bak kickoff'ta arkamdan gelen yok arkadaş. Aa, Nitro'yu da almaya gitmemişler. Adamlar hem Nitro alıyor hem kickoff'a geliyor. Bizim takım gamalak gibi oynuyor. Aferin bana çarp. Aferin. Çok harikasın. Bana çarp, maçı kazanırız zaten. Sonra bir de yorumlarda bana kızıyorlar ya. Şunların oynayışa baksana abi. Aha gidin işte topa. Oo. Adama asist yaptı, harika. Golü attık ama hiç çevireceğimizden ümitli değilim. Bak bak geriye gidiyor. Full nitro geriye giden adamla oynuyoruz topu. Bu adamla biz nasıl kazanalım ki? İmkanı yok, kazanamayız. Bir orta gelirse belki.
O zaman arkadaşlar haydi geçelim 4. maç. Evet arkadaşlar 4. maçımıza geçtik. Allah'tan Zixon'u atmamış gene maçıma. Yani adam iki el üst üste kendi kalesine gol atan adama attı benim maçıma. O adamla nasıl oyun kazanalım yani? Adam zaten oynamıyor ki. Chat'e yazı yazıyor. İyi güzel golle attık. İnşallah 4. maçı kazanırız. <clears throat> Evet bakalım kazanabilecek miyiz? Kickoff'ta arkamdan gene gelen yok. Şöyle vurmasını engelledik. Ah be, Nitro'yu alabilsek güzel olurdu. Şöyle dokunalım. Topu kurtardım. Ortayı da açtım. Ah be. Üstüne aşırtırım dedim, olmadı. Vuramadık. Oo, ters bir top. Ne yapacağımı şaşırdım orada. Bayağı ters geldi top. Golü de yedik. Tamam, kick-off'u aldık. Hadi oğlum oradan vur. Ah be. Oo, bizim adam gene bizim kaleye vuruyor. Arkadaş bu ne, bugün bize gelenler kendi kalesine vuruyor. Ben anlamıyorum. Bugün bize gelenler niye kendi kalesine vuruyor? Ah, kenarda vurdum ama. Gelse gol olacaktı ama adam engelledi. Tamam, engelledik. Attım önüne. Abi, Nitro. Nitro sıkıntı. Nitro alamıyor ki. Bizim takım nitro alıyor, gene vuramıyor topa. Bizim takım nitro alıyor, gene topa vuramıyor. Arkadaş ben anlamıyorum ya. Bıraktım ama güzel bırakamadık. Yani bilmiyorum, bana hep kendi kalesine gol atan adamlar, topa vuramayan adamlar geliyor. Gerçekten çözemedim bu Rocket League'in adalet sistemini yani. Al işte bana vuruyor bir de. Ben de adama vurdum, Allah'tan atamadı adam.
Güzel vurdu. Evet 3-2. Bakalım çevirebilecek miyiz? Güzel. Bir gol daha geldi. 12 nitroyla nasıl çıkacağım topa? Kaleye geçtim. Şöyle bedava gol atalım. Karşı takım üçlü preymiş bu arada. Bak bak bak. Aha. Kurtardı, bizim adam atamadı. Bıraktım önüne. Brock Lesnar oyna artık. Aha bizim adam da AFK kaldı. Şöyle. Vurduk. Hayır. Yemememiz lazım. 2'ye 2 oynuyoruz şu an. Bizim adam da çıktı. Dayanmamız lazım 53 saniye. Abi nasıl kurtardı ya? Şöyle köşeye atalım. Riske girmeyelim hiç. Scopus vur. Tamam kurtardım. Adamla çarpıştık. Ah be vuramadık da bizim adam da vuramadı. Sıkıntı. Abi yedik ya. Al işte. Hop. Kurtardı. Uzatmaya gittik. 2'ye 2 oynuyoruz şu an. Bakalım. Güzel.
Zaman bana vurması iyiydi. At onun devamını. Güzel golü attık, kazandık. Arkadaşlar o zaman videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.